Selamü aleyküm. Ben Tahsin Oğlu Muhammed Ali Onat, Fatih Medreseleri Yakuplu Şubesi'nde okuyorum. Şimdi de sizlere yemek duasıyla İslam'ın şartını okuyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Bu nimeti veren Allah. Her lokmada Bismillah. Razı olsun Resulullah. Şükrederim sünnettir. Salikler ehli cennettir. Bu nimet az nimettir. Nimetler cihada olsun ya Rabbi. El açtık kıldık da bunlar yağsın her bir kaba. İskender kokusuyla uğrasın Hızır Baba. Kırk atlı kırkı da hep kanatlı. Halil İbrahim bereketi nasip eyle ya Rabbi amin. Şimdi de sizlere İslam'ın şartını okuyacağım. İslam'ın şartı beş. Bir. Kelimeye şahit getirmek. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abdü Resulü. İki. Namaz kılmak. Üç. Oruç tutmak. Dört. Zekat vermek. Beş. Hacca gitmek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.